Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli, çok muhterem gençler. Bugün inşallah sohbetimizde e, vera konusunu işleyeceğiz. Duydunuz mu vera nedir? Duymadınız mı hiç? Büyükler duymuştur da gençler belki duymamış olabilir. Onun için zaten bu konuyu seçtim. <clears throat> Vera e, şimdi hadislerle e, ve Allah dostlarından örneklerle daha iyi anlayacaksınız da. Vera kaçınmak, sakınmak, haramdan, şüpheli şeylerden korunmak gibi manalara gelir. Ve e, dinin emirlerini yerine getirirken çok titiz olmak, çok hassas olmak. Yani e, Allah-u Teala'nın emirlerini yaparken, haramlardan kaçınırken elden gelen bütün gayreti göstermek, çok önem, önem vermek, değer vermek gibi manalara gelir. Şimdi inşallah konuyu biraz daha iyi anlayacağız. Yani sahabeler, alimler bu konuya çok dikkat etmişler. Tabi adı üzerinde sahabe, alim, Allah dostu, evliya dediğimiz zaman onlar işte Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirirken ne yapmışlar? Çok hassas olmuşlar. Çok dikkat etmişler. Yani neticede ne var? Sevap var, mükafat var. Yani e, amellerimizi, ibadetlerimizi yaptıktan sonra mükafatı tam alalım diye ne yapmışlar? Azami gayret göstermişler. Şimdi <clears throat> insan vardır. İşte çok namaz kılmıştır, çok oruç tutmuştur, çok işte ibadet yapmış, Kur'an okumuştur, zikretmiştir. Yine insan vardır. Bunları çok az yapmıştır. Şimdi Allah dostlarına birine sormuşlar. İkisi arasındaki fark ne? Yani biri çok yapmış, biri az yapmış. Fakat az yapan çok yapandan daha çok sevap kazanmış. Nasıl oluyor bu diye sormuşlar. Demiş ki vera ile. O az yapan vera sahibi olduğu için çok mükafat aldı. Vera nedir? İşte dediğimiz gibi. Yani ibadetlerini yaparken çok dikkat etmiş. Ben Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getiriyorum. Çok hassas olmam lazım. Çok dikkat etmem lazım. Yanlış yapmamam lazım. Bilerek ve ihlasla yapmam lazım. Diyerek çok dikkat etmiş. O daha çok mükafat almış. Öbürü yapmış, çok yapmış ama belki de dikkat etmemiş. Yanlış yapmış bazı şeyleri. Çok olmasına rağmen ne olmuş? O daha az mükafat almış. Burada ölçü ne? Vera. Çok hassas ve titiz olmak, dikkatli olmak. <clears throat> Şimdi bakın sahabe <clears throat> Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirme konusunda veya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şey öğrenme, onu hayatına tatbik etme konusunda ne kadar hassas. Sah- sahabelerden Abdullah bin Ravaha Mute Savaşı'na giderken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onları uğurluyor.
Ashab ordu savaşa gidiyor Mute'ye. Peygamberimiz onları uğurluyor aleyhissalatü vesselam. Abdullah bin Ravaha radıyallahu anh ordunun en arkasında ve e, <clears throat> şu düşünceyle belki de ya Resulallah belki bir daha gelip göremem. Yani şehit olabilirim düşüncesiyle bazı şeyler sorup öğrenmek istiyor. Yani son hamle. Belki bir daha öğrenmek nasip olmayacak düşüncesiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir takım sorular soruyor ve cevabını alıyor. Sorular şöyle. Diyor ki <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önce ona e, nasihatini yapıyor. O da e, nasihattan sonra ya Resulallah evsini, bana bazı şeyler tavsiye et diyor. Ben şimdi bir savaşa Mute'ye gidiyorum. Orada ne yapmam lazım? Nasıl hareket etmem lazım? Bana bazı şeyler tavsiye et. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnneke tukdimu ardan, sen öyle bir yere gidiyorsun ki orada ne var? Es-sucudu biha kalil. Orada secde edenler çok azdır. Yani orada Allahu Teala secde eden insanlar yok. Öyle bir yere gidiyorsun. Festekfir mines sucudu biha. Orada çok secde yap. Bak savaş esnasında bile yani fırsat bulunca namaz kıl. Namaz o kadar önemli. Elinden geldiği kadar secdeyi çoğalt. Gâle zidni. Dedi ki ya Resulallah başka şeyleri de tavsiye et. Yani bununla yetinmedi. Ben bunu zaten yaparım. Başka şeyleri de istiyorum ya Resulallah dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Uzkurillah. Allahu Teala'yı zikret. Fe innehu avnun leke. Çünkü Allahu Teala zikretmek sana yardım eder. Yardımcı olur. Ala ma tatlub. Allahu Teala'dan ne istiyorsan isteklerinin yerine getirilmesi konusunda Allahu Teala zikretmek sana yardım eder. Ve sahabe devam etti. Zidni ya Resulallah. Biraz daha istiyorum ya Resulallah dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Uzkurillâhe Teala. Allahu Teala zikret. Fe innallaha vitrun yuhibbul vitr. Allahu Teala tektir, teki sever. Yani tek sayılarla Allahu Teala zikretmeye devam et dedi. Sahabe yine devam etti. Zidni dedi. Ya Resulallah daha istiyorum. Doymuyor sahabe. İşte dini yaşama konusunda değil mi? Hem, hem öğrenmeye doymamak hem de ibadet yapmamaya doymamak. Bu kadar özlemek, arzu etmek, istemek. <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da son olarak dedi ki üç defa la ta'cizen, sakın aciz kalma. Neyden? <clears throat> İn ese'te aşran, on tane günah işlesen, <clears throat> on tane kötülük yapsan, onun akabinde en tuhsine vahideten, bir tane sevap işlemeyi unutma. Sakın bundan aciz kalma dedi. Demek burada ne anlıyoruz? <clears throat> Bir sevap on günahı siliyor. on tane günah işledin, hemen arkasına bir tane sevap işle. Sakın bundan aciz kalma buyurdu. Üç defa.
Tabi bu tavsiyeleri aldıktan sonra sahabe ne yaptı? <clears throat> Mute'ye gitti ve gerçekten düşündüğü gibi de ne oldu? <clears throat> Orada şehit oldu. Abdullah bin Ravaha diğer komutanlarla beraber şehit oldu. <clears throat> Evet, sahabenin işte e, dini öğrenmeye olan gayreti, öğrendiklerini hayatına tatbik etme konusundaki olan azmi ne yapıyoruz? Burada <clears throat> görmüş oluyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisinde yine şöyle buyurdu. Takabbelu li sitten. Beş, altı şeyi yapacağınızı kabul edin. Şimdi sayacak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Altı şeyi yapacağınızı kabul edin. Etekabbelu lekumul cennet. Ben de sizin cennete gideceğinizi kabul edeyim. Yani siz bana altı şey yapacağınızı garanti edin. Ben de size cenneti garanti edeyim. Altı tane şey şimdi öğreneceğiz. Bunları yapmaya çalışalım. Eğer yapabilirsek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına verdiği gibi ümmetine de garantiyi veriyor. Bunları diyor yaparsanız cennete girersiniz, garanti veriyorum diyor. <clears throat> Neymiş onlar? İzâ haddestum felâ tekzibû. Konuştuğunuz zaman yalan söylemeyin. Birincisi. <clears throat> İkincisi ve izâ vaadtum felâ tuhlifû. Söz verdiğiniz zaman sözünüzde durmamazlık yapmayın. Sözünde caymayın. Yani söz verdiğimi yerine getirin. Ve izâ tumintum felâ tehûnû. Bir şey size emanet edildiği zaman hainlik etmeyin. O emaneti koruyun. Zamanı gelince sahibine aynı şekilde iade edin geri. <clears throat> Ve guddu ebsârakum. Gözlerinizi haramdan koruyun. Vahfazû furucekum. Kendinizi zinadan koruyun. Ve kuffu eydiyekum ve erculekum anil haram. Ellerinizi ve ayaklarınızı haramdan koruyun. Tedhulu cennete rabbikum biselam. Bunları yaparsanız selametle Rabbinizin cennetine girersiniz. Buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Altı şey. <clears throat> Zaten bildiğiniz şeyler. Ama önemli olan işte burada bilmek değil. Tatbik edebilmek, yapabilmek. Hayata aksettirebilmek. Sadece öğrenmek yetmiyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'dan rivayette şöyle buyuruyor. <clears throat> Allahu Teala buyurdu ki: Abdi, ey kulum. Bu hitap bütün kullar için geçerli. Eddi mefteradtu aleyke. Sana farz kıldığım şeyleri yerine getir. Yap. Allah-u Teala emrediyor. Eğer bunu yaparsan tekun min a'bedin nas. İnsanların en çok ibadet edenlerinden olursun. Sana emrettiklerimi yaparsan insanların en çok ibadet yapanlarından olursun.
<clears throat> Ventehi amma neheytuke. Sana yasakladığım şeylerden de kaçın. Haramlar, haramlardan da sakın. Tekun min evra'in nas. O zaman da insanların en çok vera sahip olanlardan olursun. İnsanlar arasında en çok takvalı olanlardan olursun. En çok ibadetlerine dikkat edenlerden olursun. Veqna bima razaktuke. Sana rızık olarak verdiğim şeylere kanaatkar ol. Kanaat et. Daha fazla, daha fazlasını isteme. Ne verdiysem ona razı ol. Tekun min agnen nas. O zaman insanların en zengininden olursun. En zenginlerinden olursun. Diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bize <clears throat> işte verayı da haber veriyor. Ne demek? Vera burada nasıl anlaşılıyor? Allahu Teala'nın yasakladığı şeylerden kaçınmak, sakınmak, uzaklaşmak. Haramlardan zaten kaçınacağız. Veranın buradaki manası şüpheli şeylerden bile kaçınmak. Yani önünüze bir şey geldi, bu yiyecek olabilir, içecek olabilir, giyecek olabilir, yapacak bir şey olabilir. Helal mi, haram mı olduğu belli değil. Haram olma ihtimali de var, helal olma ihtimali de var. Yani yüzde yüz haram değil ama ihtimal var. Burada işte vera neyi gerektirir? Onu yapmamayı gerektirir. Ondan kaçınmayı gerektirir. Belki de helal ama belki de haram, bilemiyoruz ki. En güzel şüpheli şeylerden kaçınmak lazım. Vera budur işte.